Sıkıldım. Ne yapsak ki acaba? Sıkıldım.
Çok bunaldım. Eve tıkılıp kaldım.
Ne yapsak ki acaba?
Oku oku kitap kalmadı. Biraz gezmek lazım.
Beyler, ben size bir şey diyeyim mi?
Ne? Ne?
Ben geçenlerde bir video gördüm. Adamlar böyle değişik korkunç bir yere gidiyor.
Ha.
Biz de oraya gitsek.
Nerede? Değil mi? Sonra ölelim geri gelelim.
Ben, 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 ben konumu biliyorum. Hadi gelin.
Hadi gidelim.
Two thousand years later.
İşte burası.
Ben yürüyüşü bile ölümlü amına. Niye?
Kilitli. Anahtar arayın, anahtar arayın.
Anahtar. Yo, hani anahtar? Burada bir şey.
Aha işte burada.
Hadi gel.
Açıyorum.
Aç hadi. Açayım. Eşhedü enne. Burası mı? Emin miyiz? Girdik ama.
Gireceğiz mecbur.
Burası.
Ay! Bu ne ya? Arkadaşlar burada bir heykel var. Gelin gelin.
Aa, heykel mükemmelmiş. Mükemmel.
Ne oluyor?
Aa! Çık çık çık.
Ah, ne oluyor?
Ne oldu bize?
Hareket edemiyorum. Hareket edemiyorum.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Hayır. Sen de kimsin?
Eşhedü.
Hayır. Aa! Aa!
Ahmet.
Aa!
Ahmet.
Hayır. Aa!
Bu kim lan? Aa kafam. <laughs>
Hayır arkadaşlar.
Aa.
Bayıltıcı yine. Başım dönüyor. Ay. Ne oluyor? Ay. Çekil.
Ne oluyor?
Mina hayır, Mina da uyanmamış.
Hayır.
Mina. Mina uyanmamış.
Mina.
Olamaz. Ellerini bağlıyor. Hayır, öldürüyor Mina'yı, öldürüyor. Öldürüyor Mina'yı, öldürüyor. Hayır hayır. Bize zarar verme. Bize zarar verme.
Böbreğimi aldı dedi.
Ay. Ay. Hayır. Hayır. Ay. Mina'yı çekiyor. Mina'yı çekiyor. Hayır Mina. Mina uyanmamış. Yo.
Bizim anne babamız.
Yo. Çok karanlık. Açıklık.
Ahmet.
Hayır. Hayır. Sen de gördün mü?
Gördüm. Gördüm.
Ah! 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 Pis yaratık. Kaç. Oh.
Nereye gitti?
Ne oldu?
Nerede? Ahmet nerede Ahmet? Ahmet beni burada bıraktı. Ahmet.
Ah!
Bakmak istiyorum.
Ah! Ah! Kaç. Kaç yaratık. Pis yaratık. Ah! Ah! Aa, geldi geldi geldi. Aa! Ya! Hayır. Burası çok korkunç. Gitti. Mina burada. Mina.
Nereye gitti? Nereye götür koy.
Mina.
Mina.
Mina uyandı, çabuk ol.
Mina. Mina. Aa, Mina. Mina uyan, Mina uyan. Gelecek. Mina uyansana. Çabuk gel. Çabuk gel. Mina kalk. Mina çabuk gel. Mina çabuk gel. Mina.
Yo yo. Gir gir içeri gir içeri gir içeri. Ah. Hayır. Mina. Ah!
Merhaba. Eşiden.
Ah! Git. Ah! Bir tanesi yapıştı bana.
Bunlar Ya.
Hayır. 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 Yardım edin.
Mina gel çabuk.
Hayır.
Mina.
Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Bu videoyu izleyenler lütfen kurtarın.
Burak bir şey gelsin.